Ինչպես կաքավ նստե քարին, զենդասարին սիրած յարին, ես չեմ եկիր սերն օտարին, կուսանեմ լավ իմ յարին, իմ անուշ կաքավ իմ յարին, ախ յարս յարս լավ է լավ, փակել է հրեն հալավ, կրակն ընկավ սիրտս տարավ, ախ յարս յարս լավ է լավ, փակել է հրեն հալավ, կրակն ընկավ սիրտս տարավ։
Bizim milli dolandırıcılarımız yetmediği gibi bir de ithal dolandırıcı geliyor ülkemize. Yani başımıza bir de Nijeryalılar çıktı. Tüm dünya Nijeryalı dolandırıcılardan bıkmış, usanmış durumda. Nijerya hükümeti de şu kadarcık utanmıyor. Kendi insanını eğitmiyor, iş vermiyor. Yani para getir, nasıl getirirsem getir diye. Yani çıkarıyor ülkesinden. Özellikle dijital dolandırıcılık veya bir şey vaat ederek, örneğin bir mal, bir para, şu bu vaat ederek kişileri sömürmek çok fazla. Dolandırıcılık suçunu biraz konuşalım. Dolandırıcılık suçu, yani karşılıksız çek vermekten biraz farklı. Dolandırıcılık deyince akla şu gelmeli. Bir insanın irade özgürlüğüne saldırıdır. Yani temyiz kudreti olmayan, ayırt etme gücü olmayan, deneyimsiz bir insanı sömürmektir. Çaresizi sömürmektir. Elbette güçlü bir insanı da sömürülebilir. Dolandırıcılık suçunun oluşması için bir, irade özgürlüğüne bir saldırı, ikincisi mal varlığına saldırı olmalı. Yani dolandırıcının amacı bir kişinin ayırt etme gücünü, mantığını bloke ederek veya onun çaresizliğinden yararlanarak bir senaryoyla, hileyle, oyunla mal varlığına yağmalamasıdır. Elbette güveni kötüye kullanma, karşılıksız yararlanma suçları da oluşur. Ancak dolandırıcılık bambaşka bir suç. Tüm dünyada böyle. Dolandırıcıların yöntemi, suç işleme yöntemi şöyledir. Hepsi bir senaryo koyar. Bir senaryo, bir mizansen vardır. Ve yani özgüvenleri yüksektir.
Nasıl özgüvenleri yüksek? Çünkü alışmış, kudurmuştan beterdir. Kurdun ağzına kan değmiştir artık. Adam benim ülkemde, benim ülkeme geliyor, benim ülkemin genç kızını, ayırt etme gücünden yoksun bir genç kızı kandırıyor ve onun irade gücünü, ailesini yok sayarak ve bir sivil toplum örgütünü, yani bizleri de acındırarak, irademizi yok sayarak genç bir kızın, yani eşinin mal varlığını yağmalayabiliyor. Bir mizansen, bir senaryo vardır. Sessiz kalmakla da olur, belli bir plan uygulamakla da olur. Genelde bunlar suçladıkları birileri vardır, bir hedef gösterirler, belli bir senaryoyu koyarlar. Özgüvenin yüksekliğinde konuştuk. Çünkü alışmışlar. İnsan alışan bir hayvandır. Adam gidiyor, benim ülkemin en ünlü televizyon kanalında kafalamış oradakileri. Oradakileri senaryo çiziyor. Orada Esra Erol Hanım diyor ki, parayı ne yaptınız diyor ama adam sessiz, sessiz kalıyor. Çünkü parayı yedi. Amacı da bu. Peki neden ısrar ediyor? Kızı sevdiği için mi? Hayır. Daha sömürülecek çok kaynak var. Veya başkasına sömürecek. Ya da ülkesi çok kötü şartlarda. Bakınız şöyle söyleyeyim. Bu tür insanlar senaryoyu koyarken akla uygun hale getirir. İkna yetenekleri çok yüksektir. Yani mantığınız almasa bile duyguları hitap eder. Yani adamın bilirsiniz yalan söylediğini, ancak yine de bir güven sağlarlar. Yani psikopatinin belki de gücü, patolojinin bir gücü. Dolandırıcılık suçunu nasıl baş ederiz? Nasıl engel oluruz? Bakınız, bunlar sömürecekleri kişiyi çevresinden ayırırlar. Örneğin hedefteki bir kişi olsun, mesela bir kişinin öz babası olabilir, eşi olabilir veya bir iş adamı olabilir, şu bu olabilir. Akıl alabileceği, yaslanabileceği her türlü insanla bağlarını koparırlar. Tam avcı av ilişkisi. Ve istedikleri gibi telkinle Manipüle ederler, istedikleri alana yönlendirirler. Ve kişi ayırt etme gücünden yoksun olduğu için ya da yani iradesi geçici olarak bloke olduğu için sömürü olayı gerçekleşir ve mal varlığı ciddi oranda azalır. Peki ne yapmalı? Birincisi, yani bilimsel düşünmek, bilgi her zaman korur. İnsan tiplerini bilmeliyiz. Şöyle düşünelim. Paul'a bakalım. Yani uzun boylu, zayıf, fit biri. Kıza bakalım, kız güzel birisi. Ancak ciddi bir kilo problemi var. Ve ilaç alıyor. Peki yani böyle zayıf bir erkek, sportman bir erkek neden kilolu bir kızla, ilaç alan bir kızla evlensin? Veya yani ilaç alan birisi ciddi anlamda teri kokar. İlaç bırakınca kız zayıfladı, gayet güzel bir yüz hattına, güzel bir fiziğe kavuştu. Neden bunu istemiyor? Çünkü iradesi, aklı başına geldi. Ve çok kolay yalan söyleyebiliyor. Diyor ki kendi kendini dövdü diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Bir insan kendi kendini dövebilir mi? Yani tamam kendini jilet atar, eyvallah. Kendi kendine darp edebilir mi? Çok kolay yalan söylerler. Her türlü senaryoyu derhal uydurup işleme koyarlar. Yapılması gereken şudur. Bir, cezai sorumluluğu vardır. Savcılığa suç duyurusu, elbette yani senaryo, hile ispat edildiğince ceza davası açılır. Açılmazsa itiraz yolu. Ancak yapılması gereken şu, maddi tazminat davası açmak. Maddi kayıplardan dolayı kendisine tazminat davası açmak. Dolandırıcıyı bitiren tazminat davasıdır. Çünkü birçok şeyi ispat edemez.
Եկա ողջ Արաբստանը, եկա ողջ Արաբստանը, որ նվաճե Հայաստանը։ Քեզ չհաղթեց Չինգիզ խանը, կեցար կանգուն Սասունա սար, Սասունա սար, Սասունա սար։ Քեզ չհաղթեց Չինգիզ խանը, կեցար կանգուն Սասունա սար, Սասունա սար, Սասունա սար։
Հայաստանը նոր կանաչեց, Հայաստանը նոր կանաչեց, վերջնամի ավաճեց, ողջ աշխարհը քեզ ճանաչեց, Արարատում Սասունասար, Սասունասար, Սասունասար։ Ողջ աշխարհը քեզ ճանաչեց, Արարատում Սասունասար, Սասունասար, Սասունասար։